Merhaba arkadaşlar, Barutlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hounds'un dördüncü görevi, içeri sızma görevini yapacağız. Hemen odamızı kuruyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar, e, sizden önce bir oda daha kurdum. Dedim ki tek başıma görevimi yapayım dedim. Sağ olsunlar yalnız bırakmadılar. İstemediğim zaman da daldılar içeriye dört kişi. Mecburen bir el onlarla atmak zorunda kaldım. Sonra tekrar dedim en iyisi ben odayı açmayayım. Açtıktan sonra ilerleyeyim dedim. O şekilde yapalım. Hadi koş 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 koş.
Filipinleri istila eden Big Brock'ların istila için Batangas denizaltı tünelini kullandıkları kısa süre önce kesinleşti.
Asansörler çok sıkıcı oluyor ya. Bir saat bekliyorlar. Bak sanki bunu da sevmiyorum arkadaşım.
C F A Batangas istasyonunu havaya uçurarak saldırı yolunu kapatmayı denedi ama başaramadı.
Giriyorsun tekrar kapanıyor, tekrar açılıyor. Herhalde şeyden dolayı bazen dışarıda kalıyor kişi.
İşte bu yüzden A A C ve C F A birlikte bir görevde yer alıyor.
Toplu gruplarda. Onu oraya geri çekebilmek içindir diye tahmin ediyorum.
Amacımız Batangas istasyonunun güvenliğini sağlamak. Daha önceki görevde yerleştirilmiş bombaları kaldırıp karşınıza çıkan tüm düşmanları yok etmelisiniz. Size şunu söylemeliyim ki enerji akımı dengesiz olacak. İçeri girmeden önce jeneratörü çalıştırın.
Arkadaşlar gerçekten çok zordu toplu olarak oynadığımızda. Yani bildiğiniz canavarlar ölmüyordu. Umarım tekli de kolaydır ya. Aşırı fazla canavar geldi. Bazı geri zekalı arkadaşlarımız vardı.
C F A'nın bildirdiğine göre şu anda metroda çok sayıda düşman bulunuyor.
Direkt dalmaya kalktı. Arada sıkıştırdılar onu tabii ki de.
Dikkatli olun.
Öyle mal gibi hareketler yaptığı için. Bir kere ben kurtardım. İkinci kurtarışımda ben de öldüm mecburen. O onca şeyin arasına dalınca yanımda bir yere kadar yani benim de ben de insanım. Kurtaramadım. Boku bokuna gittim arkadaşım. Bana ne ya, ölsün ya. Gitmeyeceksin. Adamı kurtardık diye ordunun içine daldık ya.
Şarjör değiştiriyorum.
En nefret ettiğim kareden kareyi sevmiyorum arkadaşım. Üçgen şeklinde. Şu şekilde niye koymamışlar? Heh, bunun gibi niye koymamışlar şöyle? Çat diye vuralım. Mermi sekiyor arkadaşım.
Merminin sekmesini istesin. Ortalık elli altı, ortalık elli altı. A F C, A F C. Duyuyor musun? A F C. Ortalık elli altı, ortalık elli altı. kırk sekiz yetmiş altı.
Komutanım, C F A'nın kullandığı bir operatör var. Jeneratör kontrol odasının yanındaki depoda.
Lan C F orada çay içiyor, çayını yudumluyor. Biz burada zombilerle mi uğraşıyoruz? Adamı deli etmeyin. Hep tekliyle uğraştığım için mermiye ihtiyacım olmadığını söyledi. Gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki teklinin mermisi bedava.
Jeneratörü çalıştırıyorum. Jeneratörü çalıştırdım. Sanırım işe yarıyor.
Evet arkadaşlar, aşağıdan ordu geliyor.
Akım birazdan dengeli hale gelecek. Şimdi bodruma yerleştirilmiş bombaları devre dışı bırakmalısınız. Toplam altı bomba var.
Gel, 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 gel.
Şarjör değiştiriyorum.
Koş, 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 koş. Aşağıdan bizim silahlı arkadaşlarımız sıkıyor. Ateş ediyor. Ama bize isabet ediyor mu? Hayır. Birisi geliyor, yanaşıyor da. Nereden geliyor? Arkadaşlar böyle direkt dalmayın. Ses duyduğunuzda bekleyin. Öldürdükten sonra yapın. Çünkü o gerizekalı bomba imha ederken geliyorlar, vuruyorlar, canınız gidiyor falan.
Şarjör değiştiriyorum.
Eğer zorlu da oynuyorsanız anında öldürürler yani. Temizleyin. Ondan sonra ne istiyorsanız yiyin.
Şarjör değiştiriyorum.
Size tavsiyem, bir adam kalabalığın içindeyse siz ölürsünüz.
Bombayı etkisiz hale getiriyorum.
Gitmeyin. Gerizekalı bırak ölsün. Uzaktan ateş ediyorlar arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Aşağı tarafta. Bu taraf temiz. Aşağıdan şu bombanın olduğu kısım işte. Bak şurada. Nereye gitti lan? Lan bir de gitti. Dirsek vurdu resmen bana ya. Ateş sesi geliyor. O da aşağı kısımda.
Bombayı etkisiz hale getiriyorum.
Bak ya geldi, gördün. İşte bundan bahsediyor.
Şarjör değiştiriyorum.
Ateş ediyordu, görmedim. Neredeydi bu ya? O kadar da baktım. Geldi, iptal ettirdi. Bombayı iptal etmeme engel oldu.
Bombayı etkisiz hale getiriyorum.
Çok zeki ya.
Aslında burayı zorlaştırmak için şey yapmalar lazım. İsmini siz deyiverin. Aklıma gelmedi. Süre koymaları lazım. Bomba patlar diye. O bombaya zamanlayıcı koymaları lazım. Biri bitti mi ötekine. üç dakikada bitirdiniz bitirdiniz. Bitiremediniz patlayacak. Bak şurada karı çıkacak. Bayanlar tuvaletindeyiz tabi. İyi kurtardık paçayı vallahi ya. Burada da çok olacaktı ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Bombayı niye imha etmiyor bu?
Bombayı etkisiz hale getiriyorum.
Benim canım yetmiş değil miydi ya? Niye hiç olmadı? Hadi bir dört. Şurada kaç.
Bombayı etkisiz hale getiriyorum.
Kalan Big Brock'ların sizi ne zaman tuzağa düşüreceğini bilemezsiniz.
Şimdi girecek.
Gördüğünüz tüm düşmanların işini bitirin.
Gelin sevgili arkadaşlar. Gelin. Gel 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 gel. Gel. Savaşın ortasına gelin. O nasıl öldü lan? Sektirerek mi öldürdüm onları? Ben bunları nasıl öldürdüm? Ee, işte böyle gaz attım demin orada. Ondan ölmüştür. Gazıma dayanamadı. Benim öldürücü bir gaz yeteneğim var da.
Bombayı etkisiz hale getiriyorum.
Bana işlemiyor ama diğer herkes zombiler mombiler ölüyor.
Galiba bu sonuncusuydu. Kontrol. Tüm bombaları devre dışı bıraktık.
O sonuncuydu da bizim de sonumuz gelmiş olmasın arkadaşım. Kalabalığa bak. Bir mermi bitti.
Şarjör değiştiriyorum.
Allah'tan karılar gelmiyor ya. Karılardan nefret ediyorum arkadaş. Sevilecek, tapılacak insanlar ama hiç sevilmiyorlar.
Evet. Orada çok fazla düşman görünmüyor. Ama istasyonun çevresinde bir sürü düşman hareketi görüyorum.
Öldürdüm ondan. Allah Allah. Bir saattir vuruyoruz.
İstasyon yukarıda. Orada birçok siper bulabilirsiniz ama siperlere saklanmış düşmanlara dikkat edin.
Pekala. Herkes yukarı çıksın.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuzenimiz de katıldı. Katılmak istedi. Araya girdi biliyorum. Devam ediyoruz. Ha, adamı kapının dışında bıraktık kuzen. Hadi gidelim. Kuzen dalalım mı direkt, çünkü zor olacak. Biraz bekleyelim mi?
Az bekleyelim öyle alırız.
Az bekleyelim diyorsun, direkt dalıyorsun. Hayırdır?
Yok şuradan bekleyelim dedim.
Ben öbür tarafa mı geçeyim? Ben de şuradan bekleyeyim adamları. Aksiyona bak, aksiyona. Kuzenimizi kovalıyorlar. <laughs> Kuzen sende aksiyon müziği mi çalıyor lan?
Hı.
Oyunda mı var?
Oyunda.
Ha, ben kapattıydım. Ben de diyorum bende niye çalmıyor? Heyecan yapmasın diye kapatıyorum kuzen.
Hı.
Gerçekten müzik çok etkiliyor. Gel gel. Buraya geleceklermiş. Birinci bölgeye. Lan beni niye çekiyorsunuz? Arkanızda. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkalarını kollayan tek ben varım. Kuzen adam eğer mal gibi atlarsa gitmiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Onu bekleyemem. Korumak için ölemem. Demin beklerken geri zekalının biri öldü. Atladım oraya.
Kurtarayım dedim. Adam iki kere öldü ya. Birinci de hadi kurtardık paçayı, ben de kurtuldum da. Gitti adam oradan çıkmadı. Yine temizledikten sonra. Öldüm tabi. Yani ikinci de ikimizi de aldılar. Boş boşuna jeton kullandım. E bitti. Hadi hadi biraz hızlı ol, oyun olsa ya. Gel gel kuzen, bu taraftan geliyorlar. Tamam, burası başarılı. Diğer bölgeye gidelim. Nefret ediyorum şu çekme olayından var ya. Gözümün önüne saklanmaları ne kadar güzel. Arkamızda kuzen, arkamızda.
Gelsin ya boşver.
Kuzen geri çekil bence. Bak biz öyle yaptık. Gel bu tarafa gel. Kasmayaydı iyiydi aslında. Sana çık diyorum kuzen, sen lan niye lan öldün?
Basıyor. Boş ver, bir şey olmaz, geçeriz.
Kalabalık olduğunda kasmama olsa bende de oldu çünkü. Ondan dedim. Geri çekil diye. Kalabalık ol- olunca o taraf kasıyor. Ve basamıyorsun.
Shelper Bey geliyor.
Tek indiririz ya. Geldi mi?
Hı.
Sağdan geliyor.
Öldü.
Hani Çarpın nerede?
Öldü.
Ne ara öldürdünüz lan? Görmedik bile.
<laughs>
Neredeydi?
Merdivenin başındaydı.
Evet arkadaşlar, bölümün sonuna da geldik. İçeriye çok güzel sızdık. Hepsini temizledik.